Arada siz de düşünüyor musunuz? Şöyle milyonlarım olsa şu skinleri alır, şundan şu kadar kâr eder, şunu falan yaparım diye. Ben yapıyorum da ondan soruyorum. Sizin benim bu hayallerimizi gerçekleştiren birisi var. Ve kendisi CS Trade camiasına tam bir şaklaban olarak görülüyor. Bahsettiğim kişi videomuzun konusu olan Lunaris 3000. Ben Yusuf, bugün sizlerle CS tarihinin en başarısız trader'ı Lunaris 3000'i konu alacağız. İyi seyirler dilerim. Öncelikle kısa özet. Kim bu Lunaris 3000 ya da kısa adıyla Lunar? Lunar kriptodan parayı bulup sonrasında CS skin piyasasına atılmış eski bir trader. Evet, eski bir trader. Kendisinin hikayesi 2021'in yaz aylarında başlıyor. Aldığı ilk itemler klasik pahalı bıçaklar, AWP Dragon Lore, Medusa tarzı videonun başında dediğim gibi senin benim zengin olsaydınız alacağımız skinlerden bazıları. Ama asıl yatırımını bundan sonra yapıyor. Kendisi tanesine tam 60 bin dolar ödediği Katowice 2014 Titan Holo stickerlarından tam 6 tane alıyor. Ve sonraki günlerde Titan Holo Stone'u 14'e kadar çıkarıyor. Buradaki temel amacı borsa manipülasyonu yapmak. Aslında bu yanlış oldu ya. Kendisi tam olarak şöyle düşünüyor. Eğer bir skinin hepsine sahip olursam fiyatını da ben belirlerim. Evet, bu doğru oldu. Ama bu düşüncesinde bazı yanlışlıklar var. Evet, Titan Holo'ya yatırım yapmak gayet mantıklı. Çünkü kendisinden kimine göre 50, kimine göre 20-30 tane falan mevcut. Ve kendisi 14 tane aldığı zaman Titan Holo Stone'un %20'sine sahip oluyor. Ama hatası şurada başlıyor. Bunu tüm skinlere yapabileceğini düşünmesi. Ve bu bizi ikinci yatırımına götürüyor. Bu Katowice 2014 stickerları dışında Lunar iki çeşit eldiven daha yatırım yapıyordu. O eldivenler ise şu anda ekranda gördüğünüz az aşınmış Blood Pressure ve Black Tie. Ama kendisinin en büyük yanlışı şurada başlıyordu. Bu iki eldiveni Snakebite ve Broken Fang kasalarından çıkarabiliyordunuz. E ne var bunda diyebilirsiniz. Ama Snakebite kasası o dönemin en yeni kasasıydı ve Broken Fang operasyonunun üstünden sadece bir yıl geçmişti. Yani bu kasalar günümüzdeki kadar önemli ve pahalı değillerdi. Gerçi Snakebite hala önemli ve pahalı değil ama neyse. Yine ne var bunda diyebilirsiniz. Ama bir kasa ne kadar çok açılırsa içindeki itemlerin fazlalığı o kadar çok olacaktır ki yani bırakın bu kasaları tekelleştirmeyi, içindekileri yatırım yapmak bile saçmalıktan öteye gidemezdi. Değil mi? Ama Lunar ne yaptı? Bu eldivenlerin az aşınmışlarını teker teker topladı ve bir de Twitter'dan bunların fiyatlarını şişirmeye çalıştı. Sonucu ne diye merak etmiyorsunuzdur herhalde çünkü tahmin etmek pek de zor değil. Eldivenleri envanterde durduğu süre boyunca açılan kasalar sebebiyle kendisine hızla para kaybettirdi. Üstüne üstlük kendisi Counter Strike topluluğu ile ufak tefek atışmalarda bulundu. Bu atışmalar onu bu camiada tam olarak bir şakkımana çevirdi diyebiliriz. Ve kendisi 2021 Haziran ayında girdiği bu ticaret işinden 2021'in Ekim aylarında tüm skinleri satarak elini ayağını çekti. Kendisi bu macerasından yaklaşık olarak 400 bin dolar zarar etti ve kriptoya geri döndü. Umarım bu video sizlere borsa işinin ne kadar tehlikeli olduğunu kısaca anlamanızı sağlamıştır. Ben Deniz Yusuf, bugün sizlere en berbat ve Counter Strike tarihine geçmiş bir trader'ın hikayesini anlattım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım izlediğiniz süre boyunca sizi eğlendirebilmişimdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.